Şimdi satış yaptım gene. Burada insanlar aslında var ama hava çok soğuk. Bir de burada şöyle bir sorun var. Aslında ışık olsa burada ben gerçekten güzel satılacak burada. Bilmiyorum onu nasıl çözeyim. Görüyorsunuz bileklikler hiç gözükmüyor neredeyse. Yine şarjım bitiyor. Daha biraz önce taktım şeye. Neyse. Ee, hiç gözükmüyor neredeyse bileklikler. Ee, yine de geldiler. Telefonun ışığını açtım, şey yaptım. İnsan var. Burası güzel yani. Üç tane daha sattım ama gideceğim. Hem hava çok soğuk oldu. Hem de dediğim gibi karanlıkta olmuyor. Böyle ışık olan bir yer lazım bize. Yani az ileriye gitsem bilmiyorum nasıl olur ama hava soğuk bu sefer de. Deniz çekilmişti, görünmüyor muhtemelen. Deniz yükseldi yine. Dediğim gibi görünmüyor. Bu karanlığı da çekmenin bir mantığı yok. Böyle arkadaşlar. Hep hani geceyle cesini çek dediniz ya. Bugün buradaki Arjantinli arkadaşım geldi biraz önce. Ya neredesin dedi. Sabah geldim buraya dedi. Ee, yüzmeye gittim dedi. Yüzme dedim, kanoyla yüzmeye. Biliyorlar ya YouTube yaptığımı. Senle de gidecektim dedi. Gelmedin sabah erken. Ben dedim sabah erken saat sekizde gitmiş. sekizde burada ne yapayım yani ben? Bir de biliyorsunuz hostelde yattım yani dinleneceğim. Seni götürecektim dedi kanoya. Beraber video çekerdik falan dedi orada. Adama bak ya sağ olsun. Dedim böyle böyle ben de işte yani geç geldim. Ben saat on bir gibi geldim. Çünkü o saatlerde iş oluyor benim. Yani işim o saatlerde. Bir de dediğim gibi dinlendim. Şimdi dedi ki eve gidiyorum duş alacağım dedi. Sen de hazırlığını yap dedi. Gece eğlenmeye gidiyoruz dedi. E, tamam baba dedim o zaman. Sen nerede eğleneceğiz dedim. Ben hiçbir yeri bilmiyorum. Nasıl buluşacağız? Hani nasıl şey yapacağız? Ben sana dedi konum atacağım, oraya gelirsin. Tamam dedim. E, bakalım bu gece oradayız. Şimdi ben de toplayacağım. E, gideceğim artık. Çok şükür iyi kötü oldu bugün de bir şeyler. Gideceğim şimdi Xavier kardeşimle. E, ilerleyen saatlerde daha erken gece on birde başlıyor dedi. Yani on birde bilmiyorum, bakalım artık nasıl olacak. Xavier'le eğleneyim gideyim. Eğlenmeye gideceğiz yani, oralarda çekerim size arkadaşlar. Şimdi burası böyle açık büfe arkadaşlar. Hızlı hızlı geçiyorum. Çünkü şarjım yok. Burada kendin dolduruyorsun, alıyorsun tabak. on beş real. on beş real iki parça et alabiliyorsun. İki parça et veriyorlar. on beş lira. Şöyle hangi parçayı alırsan al etlerden. Geri kalanı patates yeni gelmiş. Ben eskilerden aldım. Obrigado. Görüyorsunuz şöyle alıp gidiyorsun. Burada yersen yirmi beş dediğim gibi. Daha önce söylemiştim. Bunlar böyle. Açık büfe resmen. Çok da güzel. Lezzetli yani yemekleri. Öyle hani on beş lira diye kötü değil. Şimdi Arjantinli Xavier kardeşim konum attı. Ben de çıktım hostelden. Yola revan oldum yine. Gidiyorum Xavier kardeşimizin yanına, bakalım durumlar nasıl. Ortam iyiyse takılırım, ortam iyi değilse çıkar gelir yatar uyurum yani.
Evet arkadaşlar. Noi. Noi mi? Moi mi? Noi. Noi bar gibi bir şey. Canlı müzik yapıyor abimiz. Oradan el sal, e, parmak işareti yaptı böyle şey yapınca. Gördü beni. Şurayı da ne zaman görsem aklıma şey geliyor. Çiğ köfte geliyor. Sabos, Sabores var ya. Sabores'i ne zaman görsem aklıma çiğ köfte geliyor. Gidiyorum şimdi Xavier'in yanına yavaş yavaş. Arkadaşlar gerçekten bir kere daha söylüyorum. Rio'ya, Mio'ya gidip de hiç hiç zamanınızı, enerjinizi, şununuzu bununuzu boşa harcamayın. Böyle cennete gelin. Burası cennet yani. Harbiden burası cennet. Dediğim gibi ben gideceğim, bakacağım. Bakın burada da, ama buradan geçilmiyor benim gideceğim yere. O yüzden direkt şuradan gideceğim. Biraz önce daha kalabalıktı buralar arasında. Bak abim hala burada, abimiz. Her gün burada bu var. Başka satıcı falan yok zaten arkadaşlar. Sadece bu abimiz var. Buralarda satışa izin verseler emin olun ben çok güzel bileklik satarım burada. Ama vermiyorlar. Öbür tarafta satıyorum. Şu ayakkabılar kaç para ya? Bizim oğlana da ayakkabı lazım. Adidas'ın iki yüz yetmiş beş lira almış ya. Ucuz aslında arkadaşlar, bakın. Orijinal Adidas bu. Şu orijinal Adidas. Neyse. Gördüm, hoşuma gitti böyle de. Burada ne var? Burada da canlı müzik var. Bizim gideceğimiz yer nasıl bir yer onu da bilmiyorum yani. Öyle lüks mülks bir yerse zaten ben... Gerçi Xavier de benim gibi çalışan bir insan yani. Lüks bir yere gideceğini pek zannetmiyorum ama hani pahalı bir yere. Yine de bilemiyoruz tabii ki. Gidelim görelim bakalım. Bakın. Görüyor musunuz ortamı? Ya harika, yemin ederim aşık oldum ben buraya ya. Ben buraya aşık oldum abi ya. Hani Paraty'ymiş, şuraymış, buraymış. Hikaye, hepsi hikaye.
Kış olmasına rağmen böyle, yaz olsa nasıl? Ama dediğim gibi buralarda satışa izin vermiyorlar arkadaşlar. Hani bileklik satışına falan. Bir de bileklik satışına izin verseler var ya, Allah Allah diyorum. Şimdi şurada tezgahlar var belediyeden izinli. sekiz on tane tezgah böyle. Ben hatta gittim şu ilk başta görünen tezgahta patatacının yanındakinde. Sordum da ona, kadına. Dedim durum böyle böyle. Vallahi dedi alırlar dedi. Yani burada açtırmazlar dedi. Yasak. Size ne yapalım öyle deyince. Öyle olunca biz de bir şey yapamadık. Ha, şu kadına sormuştum yani. Şimdi şuradan da gidiliyor aslında ama buradan sahile inmek gerekiyor kumlara. Ben de kumlara inmeyeceğim. Şuradan gideceğim. Bu arada burada en çok arkadaşlar Arjantinli turist var. Çok fazla Arjantinli turist var burada. Şilili birkaç tane var. üç beş tane kızlara bakın. Şey dansı yapıyorlar. Küçük kızlar, hani o ne funky dansı var ya buranın. Kalçalarını falan oynatıyorlar. Onlardan yapıyorlar. Yani genelde buranın turisti Arjantinli turist. Sigaramızı atalım. Sigara içiyordum. Çöpe atalım. Şimdi şuradan geçeceğim, gideceğim. Ama buraya gelen Arjantinli turistler şey değil arkadaşlar öyle. Hani Rio'ya gelen e, Arjantinliler gibi parasız pulsuz şeyler değiller. Arjantin'in zenginleri geliyor buraya. Şuradan gidiyoruz. Zaten bileklik satmaya da giderken de ben bu yoldan gidiyorum normalde. Harika bir şehir ya. Bakar mısınız ya? Kasabaya. Neyse gidelim oraya. Biraz da Xavier'i bulabilirsek Xavier'i de. Biraz kafası güzel gibime geldi ama mesaj yazmıştı. Mesaj attı, sesli mesaj atıyor bir de. Sanki ben yüz numara Portekizce konuşuyorum gibi. Neyse bir gidelim bakalım, görelim. Şimdi bu yol trafiğe kapalı zaten. Bu yoldan gideceğiz arkadaşlar. Ee, mesajda, sesli mesajında yani yüz doksan dokuz numara demişti bana. Bakalım artık neresi? yüz doksan dokuz. Numaralarda göremiyorum ki, numara yazmıyor ki hiçbir yerde. Ya da yazıyor, ben görmüyorum. Siz görüyor musunuz, var mı? Aa, iki yüz altmış beş. Burası iki yüz altmış beşmiş. Şimdi yüz doksan dokuza doğru gideceğiz. Bakın şuradan da geçseydim aslında gelirmiştim yani ama. Ben o arada video çekiyordum, şeye de bakmadım. Ee, attığı konuma da pek bakmadım yani. O yüzden biraz fazla dolandım. Bir şey olmaz, olsun. yüz doksan dokuz dedik arkadaşlar, unutmayın. yüz doksan dokuz numara.
Burada e, o dedim ya benim adıma bileklik satan falan. O kadın da Arjantinli. Yani genelde Arjantinliler çalışıyor burada. Bir tane de kendime uzun bir şey almam lazım ama. Alt tarafa yani. Eşofman tarzı bir şey. Böyle uygun, buralar pahalı yani. Neyse şimdi şurada gördüğüm için onu da söyledim. Şu karşıda kapanıyor neredeyse ama. yüz doksan dokuz numara neresi? Lan burası olmasın ya. Burası mı acaba? İsmini söylemedi ki kardeşim. Aa yüz doksan dokuz burası lan. Aa burada kazada sol diyor. Abi burada ne var ki? Aa buraya gelmiş. Burasıymış. Bir gideyim bakayım.
Pero las cosas buenas siempre cuestan tanto. Fue por demás luchar contra todo tu encanto. Y yo arriesgué contigo hasta la última gota del llanto que hoy refleja mi triste derrota. Y ahora te vas sabiendo que no pude lograr en tu alma motivar el amor que yo por ti sentía. ¿A quién le daré todo lo que no me diste a mí? ¿Quién llorará por ti como yo? Es chiquita y la cumbia me divierte y me excita. Salgo a caminar, me corro boliches, me pierdo las noches y vivimos cosas buenas junto a mis amigos. En la noche me la paso divirtiéndome. En la noche me la paso delirándome. En la noche me la paso divirtiéndome. En la noche me la paso delirándome. No, no. Dime qué ha pasado con tu amor, que ya no lo siento como ayer. Será que otro hombre aquí llegó y te olvidaste de mi querer. Dime bien qué pasó, dime lo que sucedió. Si te di mi corazón, porque buscas otro amor. Y dime lo que pasó, si te brindé todo mi amor, Dime qué fallé, si te brindé todo mi querer. Y dime qué pasó, si te he brindado todo mi amor. Y dime qué fallé, si te brindé todo mi querer.
Evet arkadaşlar. Satışlarımıza devam ediyoruz. Burası iyi. Gideceğim ama Recife ben işte biliyorsunuz o çöle gideceğim. Ama orada şu anda hava çok kötü. on gün boyunca yağmur gösteriyor. Ben de yağmurlu havada dedim ne gerek var? Hani boş duracağım yağmurda, hiçbir şey yapamayacağım, yatacağım. E zaten durumumuz da belli. En iyisi dedim burada birkaç gün bu civarlarda. Şimdi arkadaş, buradaki Arjantinli arkadaş bir yer söyledi bana. Orası dedi çok kalabalık. Orası güzel satılır dedi. E yarın da oraya gideceğim. Birkaç gün böyle arkadaşın söylediği yerlere gideceğiz. E bu akşam da yine bir parti varmış ama çok geç parti saatleri çok geç oluyor. Oraya da gidebiliriz, bilmiyorum, giderim yani. Ben sana dedi konum atacağım gel dedi. E tamam dedim ben de, bakalım ama. Burada böyle satışlarımız devam ediyor. Dediğim gibi asıl hedefim benim arkadaşlar Recife. E, tam ismini unuttum oranın. E, çöl yani. Çölün ortasında şeyler falan var. E, böyle su falan var, göl tarzı. Oralara gideceğim. Abimiz de Adnan abimiz sağ olsun yol masrafımıza, e, yol paramıza sponsor oldu kendisi yani. Biz de oraya gideceğiz. Orayı göreceğiz. Videolarını çekeceğiz. Tıpkı bu Buzios gibi hiç kimsenin gitmediği bir yerler. O Buzios'u nasıl daha önce hiç kimse gelip çekmediyse oralara da kimse gitmedi. Bizim Türklerden bahsediyorum. Kimse gitmedi. Biz gideceğiz, oraları çekeceğiz. Evet arkadaşlar. Düşündüm, taşındım. Burası çok güzel bir yer. Gerçekten güzel bir yer. Ama e, yapacak bir şey yok. Bizim para kazanmamız lazım. Bileklik satılmıyor mu? Satılıyor ama öyle hani kayda değer bir şey değil. Ancak günlük masrafını, hani karnın doyuyor. Daha da fazlası olmuyor. Karnın doyması haricinde başka bir şey olmuyor yani. E, biz de sadece karın doyurmayı e, yolda da o kadar hani e, yapabilirsin. Ama güzel bir yer. Sevdim. Birkaç gün kaldık. Dinlendim burada. Şimdi artık yola çıkacağım bugünden sonra yani. Yarın yola revan olacağım arkadaşlar. Bugün burada son günümüz ama burayı asla unutmayacağım. Bir gün bir imkanım olursa, bir ev alma gibi, ne bileyim bir yerde yaşama gibi bir durumum olursa e, burası ilk sıralarda yer alacak diyebilirim. Belki de ilk sırada. Bilmiyorum çünkü ben e, iş de düşünmem lazım yani. İş konusunu düşünmüyor olsaydım burası ilk sıraydı. Ama e, iş konusu da olduğu için bilemiyorum. Ama gerçekten güzel bir yer. İmkanı olanlar, ne bileyim çalışma derdi olmayanlar burada gerçekten yaşayabilirler yani. Burası mükemmel bir yer.
Şimdi ben bir beş on dakika daha duracağım. Gideceğim artık. Ee, hostelde kalıyorum. Duşumu muşumu alacağım güzelce. Her şeyimi hazırlayacağım. Yatıp dinleneceğim. Akşam çocuklarla bir kere daha buluşuruz. Buluşacağız yani. Ondan sonra yarın sabah kalkıp yola revan olacağım artık arkadaşlar. Durum bu. Kalbim burada kalacak. Ama dediğim gibi bizim için önemli olan iş. Önceliğimiz iş yani. İş olmadan hiçbir şey olmuyor bizim için. Önceliğimiz iş yani, bu yüzden arkadaşlar. Gideceğim. Bileklik tezgahlarını oraya koydum ama yine de karanlık. Artık gideyim yavaş yavaş. Günaydın arkadaşlar. Günaydın. Sabah oldu. Şimdi yola revan olacağız. Bir kahve içeyim dedim ama sigaram yok. Ya bazı şeyler insanın o kadar harbiden vermek zoruna gidiyor ki bazı şeyleri. Her zaman burada zaten üç beş yer var sigara alabileceğin. Kadın baktım dükkanı süpürüyor. Her zaman aldığım yerde dükkanın önüne. Dedim sigara alacağım. Yok diyor, şimdi satmıyoruz. Ya açmışsın sat bir tane diyorum. Ne olmuş sanki? Hani bozuk param yok diyorsan bozayım diyorum ben, para bozuk vereyim yani. Yok diyor, şimdi satmıyoruz diyor. Ben şimdi dükkanın önünü süpürüyorum diyor. Yani böyle bir saçmalık sizce olabilir mi arkadaşlar ya? Yani dükkanın önünü süpürüyor ha. Açmamış olsa anlarım. Açmış, dükkanın önünü süpürüyor. Diyorum bekleyeyim hani birkaç dakika, yok diyor. Bir, bir saat sonra diyor satış yapacağım. Bir saate kadar diyor satış yapmayacağım. Neyse gittim başka bir yere. Normalde benim aldığım sigara yedi buçuk real arkadaşlar. Gittim başka bir yere on real. Ah, aynısı on real. Yani iki buçuk real daha fazla aldı ya. Ya nasıl insan var ya, böyle şeylere harbiden kızıyorum abi ya. Hele o kadınınki ya açmışsın, müşteri gelmiş satsana. Yok. Neyse ben gideyim şimdi bir kahvemi içeyim, sonra yola revan olayım arkadaşlar. Dediğim gibi burası çok güzel ama iş konusu önemli bizim için. Bu arada sigara fiyatları gerçekten Brezilya'da son böyle beş altı aydır aşırı arttı. Sadece sigara fiyatları, diğerleri hiçbir şey değil ama sigara fiyatları herhalde milletin sigara içmesini artık engellemeye mi çalışıyorlar diyeyim. Ne, alkol falan değil. Sadece sigara fiyatları beşti yedi buçuk oldu son altı ay içerisinde. Neyse dediğim gibi burası çok güzel bir yer arkadaşlar ama iş işte ee, çok şey değil. Ya sezonda nasıl olur bilmiyoruz ama şu anda öyle ahım şahım bir iş yok. O yüzden yola revan olacağız.